Güneşin doğmasıyla birlikte gözlerini açıp yatağından kalkıyorsun. Sonra bütün dizilerde olduğu gibi gözlerini ovuşturduktan sonra perdeyi açıyorsun. Güneş tepede ve bahar ayındasın. Ama bir tuhaflık var. Etraf sanki yeteri kadar aydınlık değilmiş gibi. Sanki artık güneş eskisi kadar aydınlatamıyor gibi dünyayı. Kuşlar desen onlar da bir garip. Ötmeye ve cıvıldamaya devam ediyorlar ama sesleri sanki eskisi kadar neşeli gelmiyor. Kendi kendine o anda bir şeylerin ters olduğunu fark ediyorsun ama üstünde çok da fazla durmuyorsun. Bu yüzden hemen en sevdiğin anime sitesine girip ne var ne yok diye bir bakınıyorsun. Gözünü şöyle yeni yayınlanan serilerde bir gezdiriyorsun. Ve o anda kafanda sanki bir şimşek çakıyor. Neden güneşin artık eskisi kadar parlak gelmediğini ya da neden kuşların cıvıltısında eski neşelerini duyamadığını anlıyorsun. Evet, bugün de JoJo Part 7'nin yayınlanmadığı bir güne uyandın. Ve bu noktada durup kendine şunu söylüyorsun. Hayat bitti. Kısa bir süre içerisinde hayal kırıklığı yerini öfke nöbetlerine bırakıyor. Odanda ne varsa duvarlara fırlatıp masanda ne varsa yere döküyorsun. Tıpkı bir dizi karakteri gibi. Ama sonra öfkeden deliye dönen aile bireylerini karşında gördüğün zaman anlıyorsun ki sen dizide değilsin. Sana bir tokat vuruyorlar. Canın acıyor. Ağlıyorsun. Acıyla gücünü toplayıp ailene kendini anlatmaya çalışıyorsun. Diyorsun ki JoJo bugün de yayınlanmadı. Anlam veremiyorlar. Onlara göre sadece bu yüzden odayı birbirine katman çok çocukça bir hareket. Artık kaderine teslim olup acılar içerisinde odanı toplamaya başlıyorsun. Ve diyorsun ki kendi kendine neden? Neden hala JoJo Part 7 yayınlanmadı? Yoksa sen gerçekten JoJo Part 7'yi izlemeye layık bir insan değil misin? Yoksa bütün hayatın boyunca sandığın kadar iyi bir insan olamadın mı? Artık bu soruları sormak için çok geç olduğunu fark ediyorsun. Sebebi her ne olursa olsun sen şu anda Part 7'yi izleyemiyorsun. Ve tek gerçek bu. Ve başka bir şey önemli değil. Hemen tekrar en sevdiğin anime sitesine geri dönüyorsun. Çünkü artık kabulleniş aşamasındasın. Evet, Part 7 yayınlanmamış olabilir ama hala yeni içerikler var. Hemen açıp yayınlanan yeni içerikleri bir bir izlemeye başlıyorsun. Ama bunlar da sana keyif vermiyor. Sanki izlediğin bu seriler sana çiğ etmiş gibi hissettiriyor. Ama sen daha önceden ateşte pişen bir etin tadını öğrendin ve bu artık seni tatmin etmiyor. Yani eğer Türkiye'de yaşamıyorsan. Eğer Türkiye'de yaşıyorsan etin tadını biraz unutmuş olabilirsin. Her neyse, hızlıca etin sadece bir metafor olduğunu kavrayıp tekrar konuya odaklanabiliyorsun. Canın sıkkın bir halde YouTube'da dolaşırken hemen benim videoma denk geliyorsun. Belki bir gün JoJo Part 7 yayınlanır umuduyla daha iyi bir insan olmaya çalıştığın için daha başından videoya like atıp abone oluyorsun. Ne olabilir ki deyip videoya tıkladıktan sonra seni gerçekten anlayan biri olduğunu anlıyorsun. Ve videoda sana şunları söylüyor. Oğlum hiçbir şey izleyemiyorum lan. Hiçbir şey izleyemiyorum. Sanki JoJo Part 7 duyurulduktan sonra bütün seriler böyle çerezlikmiş gibi hissettiriyor. Seri belki çok iyi bir şey anlatıyor ama umurumda değil. Diyorum ki şu an bu izlediğim şey Part 7 yayınlanana kadar vakit geçirmemi sağlıyor. Bu kadar.
Bu kadar. Part 7 duyurulduğundan beri çıkan serileri izleyip bir kenara atıyorum. Onları kullanıp atıyorum lan. Harcıyorum hepsini bozuk para gibi. Yeni izlediğim serilere bakış açım şu anda bu şekilde. Bazen yeni serileri izlerken bile şey diyorum. Ulan JoJo'nun Part 7'sinde acaba neler olacak? Diyorum ki acaba nasıl yapacaklar? Diyorum ki acaba yırtıl diye bağıracak mıyım bir sahnesinde? Olmaz mı be, yaza anlaşalım. Yaza getirin. Zaten böyle vahşi batıda geçiyor. Güneş tepede, sıcak hava falan. Olmaz mı? Hem çağrışım da yapıyor. Vahşi batı dediğimiz zaman ilk aklımıza güneş geliyordur eminim. Ama bak 2025 yaz. 2026 yazdan bahsetmiyorum. Yanlış anlamayın. Öyle yapacaksanız ben yokum. Şaka şaka varım, vallahi varım ama yayınlayın artık ya. Lan olur la. Lan bizden mi gocunuyorsunuz? Lan şurada kaç yaşıma geldim, beni getirdiğiniz halden utanmıyor musunuz lan? Bundan 30-40 sene önce benim yaşımda aile kuruyorlardı. Bense sana yalvarmayı seçtim Araki. Duydun mu lan beni? O Part 7 buraya gelecek. Eğer gelmezse senin ben var ya. Oo, sana neler yaparım ben. Kafayı yemiş lan bu diyorsun kendi kendine. Ve hızla odanın penceresine doğru koşturmaya başlıyorsun. Kafanı camdan dışarıya çıkartıyorsun ve gördüğün manzara büyüleyici. Artık çiçekler eski rengine kavuşmuş, güneş eskisi kadar parlak ve kuşlar artık tekrar neşeyle cıvıldıyor. Kendinden daha acınası durumda bir insanı görmek sana kendini daha iyi hissettiriyor. Ve adeta yeniden doğmuş gibi oluyorsun. En sonunda aileni daha iyi anlamaya başlıyor ve onlarla çok iyi geçiniyorsun. Son.